Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Comic Book sitesinin GTA 6'nın harita sızıntıları hakkında yayınladığı kısa makaleye bakacağız. İyi seyirler. Son günlerde farklı kaynaklardan gelen sızıntılarla karakterler hakkında bilgi almıştık. Bu videoda bakacağımız haber de GTA 6'nın haritasının büyüklüğüyle ilgili olacak. GTA 6'nın sızıntılarıyla tanınan bir kişiye göre yeni GTA haritası oldukça büyük olacak. Rockstar Games 2013'te GTA 5'i piyasaya sürdüğünde oyun büyük açık dünyası da dahil olmak üzere pek çok şey için övülmüştü. GTA 5 haritası detaylarla doluydu ve o döneme göre oldukça büyüktü. Aynı şey 2018'de daha büyük ve daha detaylı haritası olan Red Dead Redemption 2 için de geçerli. Ve bu makaleye göre GTA 6 açık dünya türündeki oyunlar arasında haritasıyla lider olacak gibi görünüyor. Bu makaleye göre GTA 6 haritası Red Dead Redemption 2'deki harita kadar büyük. Özellikle de oyuna ikinci, bağımsız bir harita olan Guarma'yı eklediğinizde daha da büyük oluyor. Bir sızıntıya göre GTA 6, oyuncuları Red Dead Redemption 2'deki gibi Karayipler'e götürecek ikinci, bağımsız bir haritaya sahip olacak. Ana harita hakkındaki sızıntılar, haritada Vice City'den ve Florida'nın komşu bölgelerinden başka bir yerin olmayacağını iddia ediyor. Bunun Vice City'nin hemen dışında mı yoksa Disney World, Key West, Everglades gibi Florida'nın diğer yerlerinde mi olacağı henüz belirtilmemiş durumda. Bütün bunlar söylentiden ibaret olduğu için haritanın büyüklüğü ve ana hikayenin nerede geçeceği henüz belli değil. Ayrıca buradaki her şey doğru olsa bile oyun sürekli değiştirildiği ve geliştirildiği için çıkana kadar bu sızıntıların aynı kalacağı söylenemez. Kim bilir, belki ilerleyen aylarda doğru ve güvenilir bilgiler ediniriz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.